Kul olayım kalem tutan ellere, katip arzu halım yaz yare böyle. Şekerleri ezeyim şirin dillere, katip arzu halım yaz yare böyle. Güzelim ey, şirinim ey, güzelim ey. Şekerlere ezeyim şirin dillere, katip arzu halım yaz yare böyle. Güzelim ey, bir tanem ey. Sivas ellerinde sazım çalınır, çamlı beller bölük bölük bölünür. Yardan ayrılmışam bağrım delinir. Katip arzu halım yaz yare böyle. Güzelim ey, bir tanem ey, güzelim ey. Yardan ayrılmışam bağrım delinir. Katip arzu halım yaz yare böyle. Güzelim ey, bir tanem ey. Pir Sultan Abdalım ey Hızır Paşa, gör ki neler gelir sağ olan başa. Beni hasret koydun kavim kardeşa. Katip arzu halım yaz yare böyle. Güzelim ey, bir tanem ey, güzelim ey. Beni hasret koydun kavim kardeşa. Katip arzu halım yaz yare böyle. Güzelim ey, bir tanem ey. Bakayım. İnşallah hepsini çekti. Oo, çekmiş.